Çıldıracak gibi oluyorum bazen.
Yeah, I know.
Yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Hava kararınca ve gürültü olunca video çekemiyorum ne yazık ki. Yeni bir günden selam o yüzden. Hostelde tanıştığım bir arkadaşımla yemeğe gideceğiz şimdi. Kendime bir kask seçtim. Yakınlarda bir şeyler yapacağız. Hatta bana what is it name?
His name is Handpan Matt.
Handpan mat. Handpan mat çalmayı gösterdi. Hadi gidelim bir de bir şeyler yiyelim. Arkadaşlar bir lokal pazara geldik. Çok acayip şeyler var. Birlikte gezelim.
You know this? Salak.
Bilmediğim çok fazla meyve var etrafta. Yani bir kısmını biliyorum ama bilmediğim de çok fazla şey var. Kameramı almadan çıktım. Keşke kameramı da alsaymışım. Mangosteen.
Yeah.
This name mangosteen.
Should we try mangosteen, huh?
Yeah.
Yeah, it's okay.
Okay.
You try mangosteen for the first time. <laughs> Ooh, it's all white. That's good.
Wow.
How does it look like?
Şöyle görünüyor arkadaşlar.
Uh-huh.
Sadece beyaz kısmı yeniyormuş bunun.
And how is the taste?
Çok tatlı. It's sweet, so sweet.
How are you?
Yeni dünyaya benziyor.
I give you some power.
Lizard.
Yeah, I know, I know, I know. I take a small piece.
Çekirdeği var. Ve inanılmaz tatlıymış.
Which other fruit did you not try yet?
Passion fruit, you?
It's passion fruit.
Yes.
Passion fruit.
You know passion fruit. Passion fruit? The maracuja.
I'm not sure.
Sweet this one.
Can I try?
Yeah?
There's no...
Ooh. You know that one?
Okay.
Passion fruit. <laughs>
How can I eat?
Yeah, inside, yeah.
Usually with a spoon, no?
Mm.
Çok güzelmiş arkadaşlar. Çekirdekleri çıt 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 diyor. Ben bunun farklı rengini biliyorum. Bunun rengi daha başka ama kesinlikle çok lezzetli.
<laughs> Oh, I have spoon just moment.
<laughs>
I take spoon. Yeah.
Thank you. Evet, kaşıkla yiyelim şimdi bir de.
Oh, did you try this first?
It was so beautiful.
It's perfect.
Meyve denemeleri yapıyorum arkadaşlar pazarda.
Fruit tasting in Uluwatu.
Ve
This is just like this apple.
bu da şöyle bir şey içi. Kırmızı elmaymış. I can buy.
Yeah.
Yeah.
It's like a, yeah. Armut gibi.
You like?
Yes. Armutla elmanın karışımı gibi bir şey. <laughs> Yemek yemeye çıkacaktık, ben doydum bile. Çok güzellermiş. Soğuk olsalar daha da güzel olacaklar. Sevdim, denememiştim. Güzel oldu.
Sweet. Snake fruit. Let's try the snake fruit. Did you ever try the jackfruit?
Okay, snake fruit. No, I want only snake fruit.
That I wait first, yeah.
Arkadaşlar bunun adı snake fruit'muş. Hem tatlısı hem ekşisi olduğunu söyledi. Tamamen aynı görünüyorlar. Ben tatlısını denemek istediğimi söyledim. <laughs> Benim için açacak.
Yeah.
Thank you. Ne varsa denedim hepsini. Ve böyle insan yakından baktıkça aslında bilmediği çok şey olduğunu fark ediyor. Bite like this.
Yes.
Yeah, no.
<laughs> Joking.
<laughs> Can I?
If you want.
Okay. Soyarak yiyormuşuz arkadaşlar. Büyük bir sarımsağa benziyor. İşte bilmeyince böyle oluyor.
Thank you.
I can buy.
Yeah.
Careful. There's a big stone.
Aa, bayağı güzel bir şeymiş bu. Çok enteresan. İçinde büyük bir çekirdek var. Ve bayağı lezzetli. Yani hiç gördüğüm bir şey bile değil daha öncesinde. Kabuğu da sert bayağı yani. <laughs> İyi ki daha fazla ısırmamış. How much all of them? How much all of them? I want to pay.
Yeah. 18,000.
18, 2 ile çarpsak işte 41-42 lira gibi bir şey.
Thank you, yeah.
Thank you.
Yeah, see you.
Haydi gidelim şimdi de başka yemek yiyelim. Meyveleri denedik. Şunu denemedim ama
<laughs>
yani gözüme pek hoş gelmedi bu niyeyse.
Let's eat something else.
Let's go.
Okay. Bye.
Bye bye. Pazar hemen şu Ampera Market yazan yer. Yemeği de yemek için geldiğimiz yer. Ubay Varu. Burası oldukça popüler bir yermiş arkadaşlar. Hem fiyatları gayet uygun hem de yemeklerinin güzel olduğu söyleniyor. Böyle bir yer. Akşamları yer olmuyormuş hatta. Yemeklerimiz de geldi. Bir tavuklu wrap söyledim. Matias da curry söyledi. Curry hiç denemedim henüz. Is it good? <laughs> Hava çok sıcak olduğu için şu an hiç çorba gibi bir şeylere yokum. Ben biraz daha kızartmadan devam edeceğim. Evet, luwak kahvesi denemeye geldik. Abla da bizi bekliyor. Hi.
You want to try some coffee?
Yes, we want to drink some coffee. Çok güzel bir yermiş.
But no sugar.
<laughs> Without sugar, yes.
Okay, so this is the coffee tree, yeah?
Okay.
So the kind of the coffee here we use Arabica coffee.
Arabica
Arabica, yeah?
kahveler bu ağaçlarda yapılıyormuş. Arabica kahve dedi. Ben arkadaşlar bunu elimden geldiğince şu an çevirmeyi deneyeceğim.
Arabica coffee.
Yanlış bir şey yaparsam İngilizcenin ne kadar kötü olduğundan bahsettim zaten biliyorsunuz. Alt yazı olarak da çevirip yazarım. Kahveler bu ağaçta üretiliyormuş. Thank you.
Now this is, we have the special here, so we call them luwak animal. So this animal eat the coffee cherry and then they come out the poo. So we collect the poo and then we process to make a coffee.
Okay.
Yeah?
Arkadaşlar yani bu luwak kedisinin aslında kahve çekirdeklerini yiyor.
Yeah. Yes.
Ve sonra kahve çekirdeklerini dışkılıyor. Dışkıladığı şeyi bazı yöntemlerden geçirip bir kahve elde ediyorlar. O kahveyi denemeye geldik. Kıyamam, çok da güzel, saldırgan olduklarını biliyorum ayrıca. Çok öyle sevimli <laughs> kediler değiller yani.
Nih, Mang. Ben dua nih.
Gayet mayışık mayışık yatıyor şu an.
And like this, the poo from the luwak. Yeah?
Bu yani dışkıladıktan sonra, can I touch?
Yes.
Bu dışkıladıktan sonraki haliymiş. And
Now the poo actually comes out still whole beans and still with the second skin. So after we dry this, is we must open the skin one by one and then we collect only the beans inside.
okay.
So the beans also we must do cleaning, like we washing by hot water. After that we, this is not yet.
This is washing?
After we, not yet, yes, this is already washed, yeah.
Not yet. Okay. Bu yıkanmamış hali, bu da yıkandıktan sonraki hali.
And this is how to make the coffee. So the process also we use still traditional way. Now we're roasting the coffee around 45 minutes until change the color. So become dark and the smell come out like this. Now this is the coffee already we're roasting.
Oh, it smells so, çok güzel kokuyor arkadaşlar ve böyle bir traditional,
<laughs> Yeah. After that, so we can put here.
yani böyle bir yöntemle yapıyorlar, kavuruyorlar, sonrasında dövüyorlar, tıpkı böyle
Yeah, we grind it like this for make a powder. Now this is the last process. We need to filter until we get the fine powder of the coffee. Now so we do like this, yeah.
ve son olarak da böyle süzüyorlar. Çok güzel kokuyor bu arada.
And this is already we get the powder, so we just pouring by hot water, yeah.
Okay. Like normal filter coffee.
Yes. <laughs>
Ve sonra da normal filtre kahve gibi sıcak suda demlenerek hazırlanıyor.
Okay. Like that for the process of the coffee.
Yes, thank you. Let's go.
Try, yeah, this way. I said another one.
Burada da var bir tane. Yani böyle kafeste olmaları bir küçük üzmüyor değil ama.
Sit down, please, yeah.
Yes, of course.
So there.
Arkadaşlar, biz buraya gelmeden önce bu
Yeah. <laughs>
Matias çünkü denemiş aslında. Kusura, so sorry, I'm translating.
Yeah, it's okay.
Matias aslında çünkü denemiş çayları ve hepsinin şekerli olduğunu söyledi. Ben şekerli şeylerden hiç hoşlanmıyorum ama arada luwak kahvesi ve çaylardan bir tanesinin şekersiz olduğunu söylediler. Şekersizini yapamıyorlarmış ne yazık ki. Olsun. Yine de hem çekmiş oluruz hem küçük de olsa bir tadına bakmış olurum. I want one luwak coffee.
One cup, yeah?
Yes.
Wait a moment. Thank you so much.
Hadi deneyelim. Ve bu dünyanın en pahalı kahvelerinden biri olarak geçiyor arkadaşlar. Luwak kedilerini de gördünüz zaten.
So this is for the tester first, yeah?
Ooh, there we go.
Okay, this is tea.
Wow.
Yeah, tea, coffee, and chocolate. So you just follow with the list, please. Start from here. This number 1, 2, 3, 4, 5, 6 until 10, 11 until
Okay. Okay, all of them with sugar.
Yes, already with sugar, except number 10 for Bali coffee, only one without sugar.
Okay. Arkadaşlar, <laughs> şekersiz olan tek şey şu. Bali kahvesi hiç özel bir, sanki böyle şey gibi bu arada.
Yeah.
Türk kahvesini sıcak suya koymuşuz da pişirmemişiz, böyle çökmüş. Hafif böyle bir tadı kalmış gibi. Tam olarak ona benziyor. Doku olarak da Türk kahvesine çok benziyor. Yani çok ince çekilmiş. Nescafe yaparmış gibi yapılıyor ama altına kahve çöküyor. Burada sütle de sütsüz de birçok yerde Bali kahvesi bulabiliyorsunuz. Diğerleri, bir tanesi mangosteen tea. Bu az önce pazarda tadına baktığım, içi çekirdekli diye konuştuğumuz meyvenin çayı.
Tatlı gerçekten. Bu lemongrass çayı. Mesela deniyorum diğerinde turmeric tea diyor.
And this is for luwak coffee. Yeah. So luwak coffee, no sugar and no filter. So it's better try first without sugar.
Okay.
Yeah.
Perfect.
And we have also the cassava chips for you. Yeah.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
Evet, hadi deneyelim. Sert bir kokusu var. Öyle yumuşak bir kahveymiş gibi kokmuyor. Yani kimi deneyenler tadının çok farklı olduğunu söylemişti. Biraz daha hafif böyle baharatlı ve acımsı bir tadı var böyle içtikten sonra. Ama kahve yani öyle hani kahveden çok farklı bir tadı yok. Kesinlikle lezzetli. Kötü değil. Buraya kadar gelmişken muhakkak ki denenir. Ama vay canına, kahveden çok farklı tadı var diyebileceğim bir şey de değil açıkçası. Ama beğendim. Good coffee.
Good coffee.
Good coffee. Yani kahveye <laughs> benziyor arkadaşlar. Kahveye benzemeyen hiçbir tarafı yok.
And this one? Does that? I like it.
<laughs> Ben sevdim. Çok güzel. Hatta şimdi afiyetle içeceğim kendisini. <laughs> Çaylar da güzel görünüyor. 15 çeşit çay var arkadaşlar bu getirdikleri. Hepsi farklı farklı renklerde. Bunun için ücret almıyorlar. Sadece kahveyi ödüyorsunuz. Geri kalan bu 15 tane çay ücretsiz ve aralarında kahve olan ve şekersiz olan tek şey de Bali kahvesi. It's like a Nesquik.
It's Bali cacao. Yes.
Bali kakao.
Bali cacao.
Avocado coffee.
Ooh.
Vanilya kahvesiymiş bu. Yeşil çay. Bir de cips getirdiler yanına. Ekşiymiş bu. Yani biraz daha ekşi ve hepsi tatlı. Kakao. Lezzetliler. Kesinlikle lezzetsiz değiller. Ama tatlılar arkadaşlar. Hadi bize afiyet olsun.
Ve kahveleri sattıkları da bir böyle bölgeleri var. Ödemeyi de burada yapacağız. Eğer almak isterseniz kahveleri de buradan alabiliyorsunuz. Luwak kahveler şurada. Ne kadarmış bakalım. Yazıyor üstünde fiyatları. 74 binmiş arkadaşlar. Aslında <laughs> gayet uygun yani. Dünyanın en pahalı kahvesi ama bir bardak luwak kahvesi 50 bin rupiydi. Yani taş çatlasın 120 lira yapıyor arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Dünyanın en pahalı kahvesi Nişantaşı'ndan biraz daha ucuz. Çıldıracak gibi oluyorum bazen. Şekersiz olan tek çay bu. Onun dışında hepsi şekerli ve çayları da buradan alabiliyorsunuz. Yemeği yedik, kahveyi içtik. Haydi yine gidelim. Hostele uğrayıp üst baş da değiştirdik. Şimdi gün batımını izlemeye gidiyoruz. Uluwatu'da gün batımını izlemenin çok keyifli olduğunu söylüyorlardı. Görelim bakalım nasılmış. Haydi gidelim, nasıl bir yermiş. Küçük dar ara sokaklardan geçerek böyle bir yerden. Çok güzel görünüyor. Geniş açıyla göstereyim. Vay. Şahane görünüyor.
You like? We can walk there where the people walk.
Yes, I like.
Woo! Suluban Beach. Getting ready for walk. <laughs>
Yes, I'm ready. Let's go.
Wow.
<laughs> Hui. You can make it. <laughs>
I'm coming.
Yeah. <laughs> Yeah. You see the people surfing here?
Wow. Yes, I see it.
We can try to zoom in.
Çok güzel bir yermiş burası. Çok sevdim. Bayıldım. Yani yüzülebilecek bir yer değil ama sörf yapmak için şahane. Yani deneyimliyseniz tabii.
So, you know, the single fin is up there.
Aa, tamam.
Yeah, we can also go up.
Single fin bu üst tarafta kalıyormuş arkadaşlar.
Yeah, up there, and there are also restaurants.
Ben oraya geldiğimizi sandım.
Yeah.
Bir sürü yan yana mekan var. Biz şu an böyle bir yere geldik.
Let's have a look inside.
Hadi bakalım içeride neler var. Wow. Muhteşem görünüyor manzara. Aşağısı başka bir mekan. Güneş batımı çok güzel. Fakat burada yer yok.
Evet, yukarı doğru çıkıyoruz bakalım şimdi. Güneş batmadan yetişeceğiz. Evet, buradan sörf tahtası kiralayabiliyormuşuz. Etrafta kıyafet satan yerler var. Yani daracık sokaklar. Üst üste bir sürü mekan yapmışlar. Yapı olarak biraz böyle virane gibiler ama atmosferi çok keyifli. Yani manzarası da böyle. Keyifli olmayacak gibi değil arkadaşlar. İncik boncukçular. Tabii ki. Dalgalar çok büyük. Ve gün batımı da şahane. Arkadaşlar. Biraz daha yukarı çıkalım bakalım. Güneş batışı çok güzeldi. Çık Allah çık. Değiyor ama. Alt katlarda başka başka mekanlar var arkadaşlar. Şu an bulunduğumuz yerin adı Single Fin. Evet, yeni bir yere geçiyoruz. Yukarıda müzik yüksek olduğu için konuşamadım. Ama çok keyifli bir yerde. Haydi bir yere daha. Warung Lokal diye bir yere geldik. İnanılmaz tatlı. Kapının önünde de bir sıra var. Aslında oturdum bile şu an. Ama dışarıdan başlayıp size de göstermek istiyorum. Kapının önünde bir sıra var. Fakat bu sıra arkadaşlar buradan tabakla yemek seçmek içinmiş. Eğer alakart sipariş verecekseniz beklemeye gerek yok. Direkt siparişinizi ödeyip içeri geçebiliyorsunuz. Ve şans eseri bugün içeride canlı müzik var.
In the restaurant, holding hand by candlelight.
Atmosferi çok güzel. Bakalım yemekleri nasıl çıkacak. Büyük kalabalık masalar var. Tam arkadaşlarla gelinecek yermiş. Ben tabii ki oldukça zararlı şeyler söyledim her zaman olduğu gibi. Ve çok da büyük bir porsiyonmuş. Balık ve patates kızartması. Bakalım nasıl. O bir nasi goreng insanı. It's good. Hadi bize afiyet olsun. Şarkıyı da öyle çok severim ki. Evet, yeniden gidiş vakti. Gidiyoruz. Yeni bir yere. Çok tatlı bir yer.
Too many mornings that we wake up, no one in the pocket to pay. Whenever something so everybody's gonna talk to me, and I don't know just what's the big deal. Was
Thank you so much.
Ve sonrasında bir DJ etkinliğine dönüyor. Ve erken bitiyor. Saat 11:20 falan şu anda. Müziği kapattılar. Büyük de bir kalabalık var. Herkes dağılıyor şu an. Keyifli bir gündü ama. Haydi eve dönelim. Eve dönüş vakti. Otele döndüm bile. Ay yine çok güzel bir gündü. <laughs> Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Hostelde de herkes uyuyor. Çok da ses çıkaramıyorum burada zaten. Genel manada sesli bir insanım. O yüzden konuşamıyorum da rahat rahat. <laughs> Gitmek istediğiniz her yerin yakın olması dileğiyle. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.